Boya işlerimiz bitti. Kümesimizin birini tamamladık. Kazıklarını yaptık. Üyelerimiz geldi. Sağ olsun sevdiğimiz bir dostumuz altı tane bize hediye etti tutsaklarından. Bunların tamamı hediye. İnşallah biz de bunları güzelce bastırırız. Kanatlı olanlar vardı, kırptık. Yavru olanlar var. Şu an kavga ediyorlar. Kümesimiz bu şekilde. on sekiz tane kazık çaktık. Her biri altılı. Ortalama yüz sekiz yüz on civarı kuş tüneyebilecek. Şöyle burada da var. Buraya çit olsunlar diye sandık da aldık. Sandıkların içine keçe, folluk. Hayvanlar içeriden çöpten uğraşmasın. Tertemiz kümesinde tertemiz yumurtasını yapsın. Yani tamamen boyadık. Diğer yan kümesi de boyadık. Ama önce burayı aktif edeceğimizi zaten söylemiştik. Dedik öncelik burası olsun. Ondan sonra diğer kümese bakacağız. Şöyle. Şimdi sıra konargamızda. Yan kümesi daha sonra yapacağız. Çünkü burada yüz kuşluk kapasite var. Zaten bunu doldurana kadar biz konarga yapmış oluruz. Yani yan kümes de aslında şöyle. Boyasını falan bitirdik. Tamamen. Pencerelere tel taktık. Yani kuş serçe falan girmesin, kuşumuza hastalık zeval getirmesin diye, temiz olsun diye. Burası da tamam. Yani buranın sadece kazıkları kaldı. Yani başka bir şey yok. Burada bitti yani aslında. Hani biz yarım kaldı derken bitti. Bu malzemeyi de işte konargaya kullanacağız. Daha birçok bakalım pirket alacağız buraya. Dediğim gibi bir sıra yükselteceğiz. Yani üstünü beton konarga mı yapsak, betopan mı yapsak, şıngıl mı çeksek düşünemedim. Şu anda çok kararsızım. Bakalım keşfirimiz ötmeye başladı. İnşallah yerini beğenir hepsi. Firesiz, zayiatsız hepsini bastırırsak İnşallah. İlk uçan kuşlarımız sağ olsun Mustafa Dağ kardeşimizden bize hediye geldi. Osmaniye'den. İnşallah onların verdiği kuşlardan bastırırsak bizim için de güzel olur. Arkasına da Allah'ın izniyle bastırırız. Yani şimdi kuşlarımız bu şekilde. Tabi daha zamanla bunlar başlangıç. Bunlar hani bastırma amacıyla. Kaçarsa, göçerse, tutulursa zorumuza gitmez. Tabi zamanla güzel elvanlar, kara dervişaliler, baştan karalar, İstanbullu şafralar, ağbulular, güzel yani kara müsevitler falan koyacağız. Bunlar şimdilik yani başlangıç, uçan kuş olsun diye. Hadi bakalım.